Değerli çiftçi dostlarım, değerli izleyicilerim, herkese tekrar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, iki bin yirmi iki yılının ikinci sulama programıyla karşınızdayız. Bu sulama programımızda e, M A P gübresini atacağız arkadaşlar. Monoamonyum fosfat olarak piyasada geçiyor. on iki altmış bir sıfır, yani çok yüklü miktarda fosfor içeren bir gübremiz arkadaşlar. Ee, içinde azot da var ve sıfır oranında potasyum içermekte. Fosfor oranı yüksek e, çünkü e, bütün Türkiye'deki bahçelerin fosfor ihtiyacı çok yüksektir. E, ondan dolayı yüksek olduğu için benim toprak analizinde de fosfor ihtiyacım çok yüksek çıktı. Ben yaklaşık beş yıldır bunu kullanıyorum. Damla sulama sisteminde kullanılan e, eriyen bir gübre sistemi. Piyasada çok pahalı arkadaşlar. Gerçekten bu sene fiyatlar iyice uçmuş durumda. Geçen seneye göre beş katı artmış durumda. Bunu almak gerçekten çok zor. Benim yüz tane ağacım olduğu için çok sıkıntı yaşamıyorum. Yani bunu on dönüm, yirmi dönüm, yüz dönüm araziler için bilmiyorum. Yani çok çok yüklü miktarda bir para ödenmesi gerekiyor. Bir torbası bile bin T L'ye yaklaştı arkadaşlar. Bazı yerlerde bin T L'ye geçmekte. Dediğim gibi ben e, ilk sulamada arkadaşlar magnezyum sülfatlı gübremizi atmıştık. Magnezyum sülfat e, attıktan sonra daha çok bizim yapraklarımızın yeşil görünümü ve büyümesini sağlayan bir gübre arkadaşlar. Klorofil denilen e, fotosentez olayını çok iyi yapma, yaptığı için yaprakları çok iyi büyütüyor ve çok iyi ağaçlarımız nefes alıyor. Yapraklar ne kadar çok varsa ağacımızda o kadar çok iyi fotosentez alır arkadaşlar. Onun için ben magnezyum sülfatlı gübre kullanıyorum. İkinci kullandığım gübre de dediğim gibi M A P gübresi, monoamonyum fosfat on iki altmış bir sıfır. Şimdi arkadaşlar ben bu sene yirmi beş kilo atacağım. yirmi beş kilonun yüzde ellisini şu anda ilk sulamada atıyorum. Ondan sonra iki eşit parçaya daha böleceğim. Bundan sonraki aşamada üçüncü sulamada magnezyum sülfatlı gübremizi atacağız. Ondan sonra tekrar M A P gübremizi, fosfatlı gübremizi atacağız. Bir daha magnezyum, bir daha fosfat attıktan sonra ondan sonra e, Temmuz'un ortasına doğru geleceğiz. Temmuz'un ortasına doğru geldiğimizde de bu sefer e, iç doldurma tamamlanınca artık iç doldurmadaki suyu e, daha da böyle katılaşması için farklı bir gübre kullanacağız arkadaşlar. Ondan sonra bu magnezyum sülfatla diamonyum mono amonyum fosfatı keseceğiz arkadaşlar. Şimdi daha önce yaptığınız gibi aynı şekilde ben e, Alıyorum. Yine torbadan. Dediğim gibi yüzde ellisini şu anda atacağım. Monoamonyum fosfat arkadaşlar aynı şeker gibidir yine. Suda erimesini çok iyi sağlar. Çok iyi eriyor arkadaşlar. Aynı şekilde ben iki tane bidona dökeceğim ve karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra ilk çözülmeyi burada yapacağız. Ondan sonra direkt olarak yine gübre tankımıza dökeceğiz. İlk önce sulamamızı açtım. Şu anda bir e, sulama yapıyor arkadaşlar. Önden bir hafif bir sulama yapıyoruz. Ondan sonra sulamadan sonra gübre tankımızın vanalarını açacağız. Hemen e, gübreyle birlikte sulamaya başlayacak arkadaşlar. Dediğim gibi ilk önce suda çözmeniz sizin için çok çok büyük bir avantaj. Yani gübre tankında yüzde yüz erimiyor. Yani dibinde kalabiliyor. Bu şekilde yaptığınızda yüzde yüz bir sonuca ulaşırsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü sulamamızı bu şekilde bitireceğiz. Özür dilerim, ikinci sulamamızı bu şekilde bitireceğiz. Bir de ilk sulamamızı arkadaşlar magnezyum sülfatlı gübre kullanmıştık. İçinde e, aşırı miktarda e, azot içerdiğini bahsetmiştik. Bir izleyicim uyardı. E, ona teşekkür ediyorum. Gerçekten bazıları çok dikkatli izliyor. Orada e, içinde azot yoktu. Onun öncesinde bir e, humik asitle biz Leonard için humik asit vermiştik. Onun içinde organik madde miktarı yüksek olduğu için içinde azot da içeriyor arkadaşlar. Onu da artı parantez belirtelim. Ama şu anda bunun içinde azotumuz var. on iki oranında. altmış bir de fosfor, fosfor oranımız var ve fosfat. Bundan sonra da bu şekilde devam edeceğiz. Artık üçüncü ve dördüncü sularımızda sulama sisteminde görüşmek üzere arkadaşlar. Esenliklerle kalın. Bereketli günler olsun.